Biraz daha farklı olur. Evet, bugün Dünya Gazeteciler Günü. Geçen sefer de aynı şeyi söylemiştim. Geçen sene de aynı şeyden bahsetmiştim. Ee, Sedat Simavi'nin yeni başlayan, mesleğe yeni başlayan gazetecilere bir tembihi var. Her gazeteci aynı şeyi söylüyormuş. Kaleminizi kırın ama satmayın diye bir tembihte bulunuyormuş. Basınımızın şu anda ülkede içinde bulunduğu durum gezi eylemleri sonrasında ortaya çıktı. Gezi eylemleri ülke orta ayağa kalkmış. Bütün Avrupa o gün e, Türkiye'deki olaylardan bahsederken bizim basınımızda penguen belgeselleri vardı. Kemal Sunal'ın filmleri vardı. Maalesef dünyadan saklanmaya çalışıldı bazı şeyler. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yabancı kanallardan, B B C'den, yabancı kanallardan kendi ülkemdeki olayları izlemek mecburiyetinde kaldım. İşte en son yaşadığımız olaylar var. Basının esasında ne kadar önemli olduğunu, yanlış yönetilirse, yanlış yönlendirilirse bir ülkede ne kadar bilgi kirliliğine sebebiyet vereceğini gördük. Ama ben bu ülkede Sedat Simavi'nin dediği gibi kalemini satmaktansa kırmayı tercih eden basın mensuplarının halen daha çoğunlukta olduğuna inanıyorum. Ve hepinizin basın gününü kutluyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Satanlar kim, kıranlar şey.